Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun, hayyun, kayyumun, hakemun, adlun, kuddüs. Allah, fert, hay, kayyum, hakem, adıl ve kuddüstür. Seyec'alullahu ba'de usri yusra. Allah sıkıntının ardından kolaylık ihsan eder. Ve anetil vücuhu lil hayyil kayyum. Bütün yüzler hayatın ve hakimiyetin tam manasıyla sahibi olan Hayy Kayyum'a baş eğmiştir. Ve innallâhe bikum le raufur rahim. Muhakkak ki Allah size karşı rauftur, rahimdir, son derece şefkatlidir, merhamet ve ihsanı boldur. İnnallâhe kâne tevvâben rahîmâ. Allah tevvab ve rahimdir. Tövbeleri kabul eder, çok merhametlidir. İnnallâhe kâne gafûran rahîmâ. Allah gafurdur, rahimdir, affı ve merhameti boldur. Fe innallâhe kâne afuven kadira. Allah afuvdur, kadirdir, affı çoktur, her şeye kadir olduğu halde yine de affeder. İnnallâhe kâne semi'an basira. Şüphe yok ki Allah semi ve basirdir. Sözlerinizi de hükümlerinizi de hakkıyla işitir. Bütün yaptıklarınızı hakkıyla görür. İnnallâhe kâne alîmen hakîmâ. Allah muhakkak ki alim ve hakimdir. Her şeyi hakkıyla bilir. Mutlak hüküm ve hikmet sahibidir. İnnallâhe kâne aleykum rakîba. Allah sizin üzerinizde tam bir gözeticidir. İnna fatahna leke fethan mubina. Biz sana aşikar bir fetih ve zafer ihsan ettik. Ve yansurakallahu nasran aziza. Ve sana şanlı ve şerefli bir zafer verdik. İnne hizballahi humul galibun. Allah tarafı, Allah'ın cemaati, grubu mutlaka galip gelecektir. İnnallâhe huvel kaviyyul aziz. Şüphesiz ki senin Rabbin kavi ve azizdir, çok kuvvetlidir, mutlak galiptir. İnnallâhe huvel ganiyyul hamid.
Muhakkak ki Allah müstagnidir, hamittir. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Her türlü övgüye layıktır. Hasbiyallahu la ilahe illahu. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. La yahzunuhumul feza'ul ekber. O en büyük dehşet, sura ikinci üfleyiş, en büyük korku onları üzmez, tasalandırmaz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün hamdler, övgüler alemlerin Rabbi olan Allah'adır.